Bu TECNO Camon kırk Pro beş G yirmi bin T L'lik fiyatıyla orta üst segmentte konumlanan ama sunduğu yapay zeka özellikleriyle pek çok amiral gemisi telefonu bile terletebilecek bir telefon kendisi. Yaklaşık bir haftadır kullanıyorum. Kamerasını ve arayüzünü zorladım. Bu videoda deneyimlerimi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi ürüne ulaşabileceğiniz bir linki video açıklama kısmına ekledim. Hazır oraya kadar inmişken bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni tamamen ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Şimdi TECNO Camon kırk Pro beş G'ye geçelim. Telefona dair detaylara telefonun yapay zeka özellikleriyle başlamak istiyorum. Çünkü Tecno bu telefonun yapay zeka özellikleri konusunda çok iddialı ve bu telefon aslında bu segmentteki en iddialı yapay zeka özelliklerine sahip telefonlardan bir tanesi. Yapay zeka özelliklerini ayarlarda Tecno A I altında toplanmış halde bulabilirsiniz. Ama sadece burada gösterilenlerle sınırlı değil. Başka yapay zeka özellikleri de var. Onları da birazdan anlatacağım. Özellikle galeri uygulamasının içerisinde çok kullanışlı yapay zeka fonksiyonları var. Burada en yukarıda gördüğünüz Ella sesi, Ella bilgilendirmesi ve Ella dokunuş aslında Ella Tecno'nun kendi yapay zeka asistanı ve şu yukarıdaki tuşa basılı tutarak bu asistana erişebiliyorsunuz. Bu asistan sorularınıza cevap verebiliyor. Farklı fonksiyonları, telefon fonksiyonlarını kullanmanızda yardımcı olabiliyor. Şu anda da görüyorsunuz konuştuğumu aynı anda buraya yazılı olarak dikte ediyor. Yani sesli bir şekilde de Ella ile iletişime geçebiliyorsunuz. Bunun haricinde Ella isterseniz size günlük bilgilendirmeler sunabiliyor. Yani gün içerisinde yaptıklarınıza ve yapacaklarınıza dair bilgilendirmeleri hızlı bir şekilde özetleyerek yapay zeka desteğiyle öne çıkanları ayrıştırarak size sunabiliyor. Böylece tek bir bakışla sizin için gerçekten önemli olan şeylere erişebiliyorsunuz. Ella akıllı dokunuş aslında ekrandakileri tarayarak görsellerin içerisindeki yazıları ayrıştırmanızı sağlıyor. Mesela biri size I B A N'ını fotoğraf olarak gönderdi. Evet, maalesef iki bin yirmi beş yılında hala bunu yapanlar var. İşte o I B A N'ı Ella'nın akıllı dokunuşu sayesinde fotoğraftan ayrıştırarak direkt kopyalama yapıştırma yapabiliyorsunuz ve bu sayede tabii ki hayatınız çok daha pratik bir hale geliyor. Bu arada burada şu anda kapalı, şu şekilde aktif hale getiriyorsunuz ve ardından kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Tecno'nun yazılımında öne çıkan bir diğer yapay zeka özelliği ise aslında arama kısmında ön plana çıkıyor. Burada bir arama asistanı görüyorsunuz. Bu arama asistanı gerçekten çok kullanışlı bir asistan. Neden? Çünkü telefona bakamadığınız durumlarda yapay zeka sizin için telefonu yanıtlayabiliyor. Bunu buradan açmanız lazım. Ardından seçtiğiniz ses tonuyla erkek ya da kadın olarak seçebiliyorsunuz. Burada bazı kişiselleştirilmiş ayarlar var. Örnek olarak merhaba ben Osman Furkan için A I şöyle şöyle diyebiliyor. Nasıl isterseniz bunu özelleştirebiliyorsunuz. Ardından tabii buradaki ayarlardan da aramaları özelleştirebiliyorsunuz. Örneğin belirli bir süre telefona bakmadınız.
Onun ardından yapay zeka cevaplayabiliyor veya rahatsız etme modundayken yapay zeka yine otomatik olarak cevaplayabiliyor veya belirlediğiniz belli numaralara bakmadığınız zaman yapay zeka otomatik olarak cevaplayabiliyor. Otomatik olarak cevaplamanın dışında konuşmayı metin haline getiriyor ve bir özet olarak sizinle paylaşıyor. Örnek olarak bakmadığınız bir numara aradı, yapay zeka açtı, konuştu ve önemli bir telefondu. İşte o zaman özetten bunun önemli bir telefon olduğunu anlayabiliyorsunuz. Geri dönüş sağlayabiliyorsunuz. Bu arama özeti ayarlarını da buradan gerçekleştiriyorsunuz. Tabii bu tarz özelliklerden konuşulurken herkes dil desteğini merak ediyor. Merak etmeyin, burada Türkçe dil desteği var. İngilizce, Fransızca, Arapça, Rusça, İspanyolca, Hintçe, Endonezya ve bu dillerin yanında Türkçe dil desteğini Tecno hemen getirmiş. Bu da Türkiye'deki kullanıcısına verdiği önemi gösteriyor bence. Bunun haricinde gerçek zamanlı arama çevirmeni var. Bu da önemli çünkü bu aslında konuşamadığınız dilleri konuşan insanlarla iletişim kurmanız için bir yapay zeka asistanı. Aynı anda sizin sesinizi karşıya çevirirken karşının söylediğini de size çevirebiliyor ve bunu arama esnasında gerçek zamanlı olarak yapıyor. Böylece karşınızdaki insan İngilizce bir şeyler söylediğinde, ki şu anda bende ayar böyle, İngilizce bir şeyler söylediğinde ben onu Türkçe olarak duyabiliyorum. Erkek sesinden duyuyorum ve karşı tarafta beni erkek olarak duyuyor. Bunları da ayarlayabiliyorum. Hatta istersem sesimi kıs fonksiyonunu devreye alarak karşı tarafın beni değil sadece yapay zekayı duymasını da sağlayabiliyorum. Bu da ciddi derecede kullanışlı bir özellik. Özellikle artık günümüzde insanlar yurt dışıyla çok fazla iş yapıyor. Bu tarz özelliklere ihtiyaç gitgide artıyor. Bu arama asistanı özelliği bu segmentte gerçekten fark yaratacak özelliklerden bir tanesi. Özellikle cevaplayamadığınız çağrılara veya günümüzde maalesef çok fazla dolandırıcılık çağrısı alıyoruz. Bu çağrılara cevap verebiliyor olması, bunları size özet olarak sunabiliyor olması gerçekten kıymetli. Ayrıca çağrı haricinde ekranda gördüğünüzde otomatik şekilde çevirebileceğiniz bir asistana sahip. Bu asistan sayesinde ekrandaki herhangi bir metin bölümünü iki parmağınızla seçerek doğrudan çeviri yaptırabiliyorsunuz. Aslında bu çeviri uygulamasının ekranda sürekli çalışan bir versiyonu da diyebilirim. Ama bunun haricinde esas önemli olan sosyal ağ yardımcısı adlı yapay zeka. Çünkü bu aslında arama asistanındaki özellikleri doğrudan sosyal ağ platformlarına getirebiliyor. Arama özetleme fonksiyonunu sosyal ağ platformlarında kullanabiliyorsunuz. Sesli ve görüntü aramaları esnasında özetleri alabiliyorsunuz. Bunun haricinde iki yönlü çevirmen fonksiyonunu da kullanabiliyorsunuz ki bu gerçekten önemli. Sesli veya görüntülü görüşme esnasında telefon uygulamasında olmasanız bile, yani Instagram üzerinden, WhatsApp üzerinden görüntülü veya sesli konuşuyor olsanız bile iki yönlü çevirmenle karşınızdakiyle iletişim engellerini, bariyerlerini aşabiliyorsunuz. Özellikle bu üç fonksiyon bu segmentteki neredeyse hiçbir telefonda yok. Arama asistanı, çeviri asistanı ve sosyal ağ yardımcısı gerçekten bu segmentte Tecno'nun yapay zeka fonksiyonları için fark yaratıyor. Tabii bunun haricinde diğer özellikler de var. Bunları da hızlıca sizlerle paylaşayım. Videonun da süresini çok uzatmamak adına. Belge asistanı var, yazma asistanı var, A I Note var ve kayıt özeti var. Bunlar aslında belgeleri otomatik olarak tarayıp özet çıkarmasını veya yazdığınız metinler konusunda yazım hatası, dil bilgisi gibi eksiklikler varsa bunları düzeltmenizi sağlıyor. A I Note adındaki fonksiyon ise aslında not defterinin tamamen yapay zekaya sahip olduğunu söylüyor. Bunu birazdan gösteririm. Not defteri üzerinde herhangi bir çizim yaptığınızda bunu görsele dönüştürebiliyorsunuz. Ama bunun haricinde de not defterinde yukarıdaki fonksiyonları da kullanabiliyorsunuz ve kayıt özeti, yani ses kayıtlarını hem metne dönüştürmenizi hem özetlemenizi sağlayan fonksiyonda özellikle üniversitede mesela dersinizde ses kaydı alıyorsunuz.
Bu dersi özetlemenizde size yardımcı olabilecek bir özellik olarak ön plana çıkıyor. Tabi bunlarla sınırlı değil. Visha Player bu Tecno'nun kendi video oynatıcısı ve bu video oynatıcıyla video izlerken gerçek zamanlı olarak altyazıları üretebiliyor. Böylece yabancı bir video izliyorsanız o izlediğiniz videoyu sizin için kendi dilinizde altyazılara sahip hale getirebiliyor. Veya duvar kağıdı oluşturucusu, ben bu fonksiyonu gerçekten seviyorum. İstediğiniz gibi bir duvar kağıdı bulamıyorsanız buradan tam istediğiniz gibi bir duvar kağıdını oluşturabiliyorsunuz. Onun haricinde Circle to Search var. Bu özellik aslında aşina olduğunuz bir özellik. Şöyle basılı tuttuğunuz zaman ekrandaki herhangi bir şeyi şöyle daire içerisine alarak aratabiliyorsunuz. Bu şekilde bu fonksiyonu da kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi asıl özellikler kamera tarafında. Şöyle galeri uygulamasına girelim. Birkaç fotoğrafla sizlere göstereyim. İlk olarak göstermek istediğim fonksiyon, diyelim ki böyle güzel bir fotoğraf çektiniz ama buradaki kişi bu fotoğrafı bozuyor. Fotoğrafı dokunduktan sonra A I Studio'ya dokunuyorsunuz ve yapay zeka bu fotoğrafı ufak bir analiz ediyor. Ardından parlaklık plus özelliği var. Bu görüntü netliğini, kontrastı arttırarak fotoğrafın daha da yüksek çözünürlüklü, daha da kaliteli gözükmesini sağlıyor. Bunu kullanmayabilirsiniz. Zaten çektiğimiz fotoğraflar yeteri kadar kontrastlı. A I silgi özelliğini burada seçeceğiz. A I silgi özelliği sayesinde daire içine alarak veya boyayarak herhangi bir nesneyi seçebiliyorsunuz. Bu arada basılı tutarak da seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle seçtim. Silmek için başlatın diyor. Başlattım. Ardından gördüğünüz gibi buradaki kişiyi kareden kaldırdı ve hatta şöyle yakınlaştırarak göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi buradaki kişileri fotoğraftan kaldırdı ve gayet başarılı bir iş ortaya koymuş. Tabii bunun haricinde bir de A I genişletici özelliği var. Bu da çektiğiniz fotoğraftaki kadrajdan memnun değilsiniz. Diyelim ki fotoğrafın şu şekilde durmasını istiyorsunuz ve tabii böyle çevirdiğinizde normalde kırpmanız lazımdı eskiden ama artık genişletme özelliği sayesinde bu boş alanların doldurulmasını sağlayabiliyorsunuz. Böylece fotoğrafı hem istediğiniz açıda hem istediğiniz eğimde hem de istediğiniz dolulukta yakalayabiliyorsunuz. Son olarak kamera uygulamasındaki yapay zeka özelliklerini de göstermek istiyorum. Aslında burada göstereceğim özellik A I Cam'in yanı sıra Flash Snap özelliği. Flash Snap burada gördüğünüz gibi şu anda otomatik moda aktif. Bunu kapatabiliyorsunuz. Bunu açtığınız zaman telefonu bir tripoda koydunuz ve kendi fotoğrafınızı çekmek istiyorsunuz diyelim. Yapay zeka kameranın gördüğü görüntüyü sürekli olarak tarıyor ve önemli bir an gördüğü zaman o anı kayıt altına alıyor. Böylece diyelim ki bir futbol müsabakasındasınız ve topa vurulmak üzere o anı kaçırmıyorsunuz ve gayet iyi bir şekilde kayıt altına alabiliyorsunuz. Şimdi kamera özellikleriyle ve fotoğraf örnekleriyle devam edelim. Camon kırk Pro'nun arkasında elli megapiksellik Sony L Y T yedi yüz C sensörü yer alıyor. Ön tarafta da yine elli megapiksellik bir kamera var. Bu fiyat seviyesinde ön kamerada otomatik odaklama görmek büyük bir avantaj. Geçen seneki modelde de ultra geniş açı elli megapikseldi. Bu yıl sekiz megapiksele düşürülmüş. Bu her zaman performansın düşeceği anlamına gelmiyor. Ayrıca geniş açı kamerada otomatik odaklama desteğine sahip, böylece makro olarak da kullanabiliyorsunuz. Gündüz çekimleri oldukça iyi, detay seviyesi yüksek, keskinlik yerinde ve renkler canlı. Dinamik aralık çoğu sahnede geniş ama gölgeler bazen fazla koyu kalabiliyor. Telefon iç mekan çekimlerinde de başarılı sonuçlar ortaya koyabiliyor. Düşük ışıkta bile detayları koruyabiliyor ve gürültü seviyesi gayet düşük. İki kat yakınlaştırma modunda aldığım sonuçlar da genel olarak benzer ama uzaktaki detaylarda kalite biraz daha düşüyor. Yakındaki objeler net ama örneğin uzak ağaç yapraklarında Keskinleştirmeden gelen yapaylık biraz hissedilebiliyor. Ancak yine de gayet kullanılabilir durumda. Yeni geniş açı kamerasındaki otomatik odaklama özelliği sayesinde yakın çekimler detay açısından oldukça başarılı. Renkler canlı, dinamik aralık gayet iyi. Yani pek çok rakibinde gördüğümüz sekiz megapiksellik geniş açı kameralara kıyasla bu kamera daha iyi bir performans sunabiliyor. Ayrıca makro çekimlerinde de kullanılabiliyor olması farklı kadrajların kapısını açıyor. Camon kırk Pro'nun ön kamerası elli megapiksel çözünürlüğünde ve bu fiyat bandında ciddi fark yaratıyor. Görüntüler net, renk dengesi iyi ve dinamik aralık başarılı. Özellikle otomatik netleme sayesinde netlik konusunda tutarlı sonuçlar sergileyebiliyor. Bu segmentteki en iyi ön kameralardan biri diyebilirim. Işık düştüğünde otomatik olarak devreye giren bir gece modu var. Ana kamera gece çekimlerinde oldukça iyi iş çıkarıyor. Dinamik aralık geniş, parlak ışıklar dengelenirken gölgeler iyi şekilde aydınlatılıyor. Renkler doğal, keskinlik ise başarılı. Geniş açı kamera ile çekilen fotoğraflarda ise agresif miktarda keskinlik uygulandığı için biraz detay kaybı yaşanabiliyor. Telefon ana ve ön kameraları ile dört K otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Videolar oldukça net, renkler canlı, detaylar yerinde. Ultra geniş açı kamera ile çekilen videolar ise biraz daha yumuşak ve özellikle dijital sabitleme açık olmadığında titreşimler hissedilebiliyor. Gece video performansı da fena değil. Biraz grenli olsa da keskinlik tatmin edici. Kısaca ben TECNO Camon kırk Pro beş G'nin kamera performansını beğendim. Bu segmentteki en iddialı kamera performanslarından birine sahip olduğunu söyleyebilirim. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Fotoğraf örneklerini gördünüz. Başarılı buldunuz mu? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. TECNO Camon kırk Pro beş G dolu bir kutu içeriğiyle geliyor. kırk beş watt adaptörün yanı sıra kablo ve kılıf kutudan çıkıyor. Üstelik kılıfı da öyle silikon kılıflar gibi değil, gayet şık bir tasarıma sahip. Camon kırk Pro beş G tasarım ve multimedya konusunda iddialı olmaya çalışan bir telefon. Zaten Tecno'nun Camon serisine baktığımız zaman detaylara verdiği önemi görebiliyoruz. Merak etmeyin, Camon kırk Pro beş G de bu konuda bir istisna değil. Cihazın arkasında Tecno'nun kuğu boynu eğrisi adını verdiği kamera adasını ayıran bir eğim var. Bu tasarım bu segmentteki diğer pek çok telefona kıyasla çok daha karakterli ve estetik duruyor. Renk geçişleriyle desteklenmiş sade ama dikkat çekici bir arka yüzey mevcut. Şöyle bir bakınca mermere ya da sis bulutuna benziyor. Kameralar telefonun arkasında büyük bir yer kaplıyor. Özellikle lens muhafazaları içlerindeki lenslerden daha büyük. Bu büyük görünen simetrik kamera tasarımı görenlerde üst seviye bir algı oluşturuyor. Hatta bu telefonun görsel olarak segmentinin üzerinde bir şıklığa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Cihazın ön ve arka yüzeyi kavisli. Arka yüzeyde kristal nemlendirici adı verilen özel bir kaplama kullanılmış. Bu malzeme aslında plastik olsa da çok güzel, mat ve ipeksi bir dokunma hissi veriyor. Ayrıca parlak yapıdaki çerçeve de plastikten imal edilmiş. Bu da cihazın yüz yetmiş dokuz gram ile hafif olmasını sağlıyor. Telefonun kalınlığı ise yedi nokta üç milimetre. Yani hafif olmasının yanında ince bir telefon var karşımızda. Bu hafif ince yapı ve kavisli köşeler telefonun ele iyi oturmasını ve arkadaki dokuyla birlikte kaliteli hissettirmesini sağlıyor. Tabi bu tarz ince telefonlarda bazı kullanıcıların aklında dayanıklılık bir soru işareti olabiliyor. Bu telefon I P altmış sekizin yanı sıra I P altmış dokuz sertifikasına sahip. Ayrıca S G S beş yıldız düşme dayanıklılığı sertifikası var. Yani toza, suya, su jetlerine hatta düşmelere karşı dayanıklı. Ekranı koruma görevi ise Corning Gorilla Glass yedi i'ye verilmiş.
Camon kırk Pro beş G altı nokta yetmiş sekiz inç büyüklüğünde yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip kavisli AMOLED bir ekran ile geliyor. Bu ekran gün ışığında rahatça görüntüleme için bin üç yüz nite varan parlaklıkları sunabiliyor. Ekran Full H D Plus çözünürlüğünde ve H D R on Plus desteğine sahip. Ayrıca ekran başarılı bir performans sunmak kadar gözlerinize de önem veriyor. TÜV düşük mavi ışık sertifikasının yanı sıra iki bin yüz altmış hertz P W M karartma kullanıcılara sunuluyor. Videonun başında TECNO Camon kırk Pro beş G'nin multimedya konusunda ön plana çıkmaya çalıştığını söylemiştim. Ekran deneyimi bunu destekler nitelikte. Hem akıcı bir ekran var hem de renk konusunda başarılı. Bu sayede hem oyun oynamak hem multimedya tüketimi yapmak bu ekranla gerçekten keyifli. Multimedya deneyimine katkıda bulunan bir diğer şey ise Dolby Atmos destekli stereo hoparlörler. Camon kırk Pro beş G Mart ayında M W C'de tanıtıldı ve o zaman Android on dört tabanlı HiOS on dört ile geliyordu ancak şu anda Android on beş tabanlı HiOS on beş kullanıcılara sunulmuş durumda. Ben de test cihazına Android on beşi yani en güncel sürümü kurarak kullanımımı gerçekleştirdim. Özellikle bu segmentte güncelleme her geçen gün önem kazanıyor ve Tecno da bu telefon için beş yıl güvenlik ve üç yıl Android sürümü güncellemesi vaat ediyor. Ayrıca telefonun yetmiş iki aylık lag free yani gecikmesiz bir performans sunacağına dair vaat de TÜV Rheinland tarafından sertifikalandırılmış. Tabi bunu altı yıl sonra tekrar konuşmak lazım. Pek çok üreticinin arayüzleri tasarımsal olarak benzer. Ancak HiOS'teki asıl fark Tecno'nun yapay zekaya verdiği önem. Pek çok üretici bu tarz özellikleri bu telefonun üç dört katı fiyat etiketine sahip amiral gemisi modellerinde sunarken bu segmentteki telefonlarda birazcık kısabiliyor. Tecno burada yapay zeka özellikleri konusunda bonkör davranmış. Camon kırk Pro beş G'de MediaTek'in sekiz çekirdekli Dimensity yedi bin üç yüz Ultimate işlemcisi var. Bu işlemci günlük kullanımda akıcı ve uygulama geçişlerinde hızlı. Ayrıca P U B G ve Call of Duty gibi oyunlarda da yüksek F P S değerleri sunabiliyor. Telefonda iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı sunuluyor ve RAM kapasitesi ise sekiz gigabayt. RAM genişletme özelliği ile bu sekiz gigabayta ek olarak sekiz gigabayta kadar sanal RAM ile toplamda on altı gigabayta kadar RAM elde edebiliyorsunuz. Telefonun performansı segmenti için yeterli ve pek çok kullanıcı için hem gündelik kullanımda hem de performans gerektiren işlerde istenen performansı rahatlıkla sunabiliyor. Telefon beş bin iki yüz miliamper saat kapasiteli bir batarya ile geliyor. Günlük kullanımda tek şarjla bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Kutu içerisinden çıkan kırk beş watt hızlı şarj destekli adaptörü ile yaklaşık bir saat içerisinde tamamen şarj oluyor. Ayrıca Tecno dayanıklılık konusundaki iddiasını buraya da taşımış ve uzun süreli performans için tam beş yıllık batarya dayanıklılığı vaat ediyor. Camon kırk Pro beş G özellikle kamera başarımı ve yapay zeka özellikleriyle sınıfının üzerinde bir deneyim vaat ediyor. Pek çok üretici yirmi bin T L bandında yer alan telefonları için A I özelliklerinin biraz altını kısmayı tercih ederken Tecno tüm kartlarını oynamış. Şık tasarımı, tatminkar ekran deneyimi ve yazılım detaylarıyla genel tabloya bakarsak bu fiyat seviyesinde rakiplerine göre çok daha fazla şey sunuyor. Peki TECNO Camon kırk Pro beş G sizce nasıl bir akıllı telefon olmuş? Tasarımını beğendiniz mi? Kamerasını, arayüzünü beğendiniz mi? Fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu fiyat bandında hangi akıllı telefonu önerirdiniz? Onu da yorum kısmına eklemeyi unutmayın. Hazır oraya kadar inmişken bu videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak beni tamamen ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın.